Eymen aboneyim ben sana.
Ha, abone misin? Bilmiyorum.
Nereye?
G T A videosu atıyor sürekli. Pleasant Park.
Aynen.
Veya Mutlu Mahalle.
Nereye gidiyoruz hani?
Pleasant Park.
Yapma yapma lütfen yapma.
Ee, ölürsek ne olur?
Az çık. Bir şey olmaz.
Oyun biter ne olacak?
Yayın açacak mı?
Şu an yayındayım ben. T P şuradak'ten de hep kalsa mük olur ya.
Abi hangi bina? Ben de oraya geleyim çünkü ben ölürüm de.
Ben Latmos'la aynı yan yanayız. Oha yayın iki kişi oldu lan.
Üstünüzdeki benim, merak etmeyin.
Yayın iki kişi oldu. Adam var iki tane önünde.
Biri sen misin yoksa?
Bir ben değilim. Pingim çok var.
Geldim.
Bir de yayın açınca sağ tarafı şey geliyor ya, chat. O çok kötü oluyor. Oynanmıyor.
E kapatsana oğlum chat'i.
Yok ya.
Kapatamıyorum. Bu arada benim şeyim yok, silah yok.
Kapatabiliyorum da. Mesajları görmüyorum.
Adamlar şurada. İki kişi bana sıkıyorlar.
Kim öldü?
Ya pingime bak.
Ha, ben de biri öldü sandım.
Oha lan, orada bir şey gördüm.
Ya, oynayamıyorum diye demiyor da.
Ya. Ya pingim var.
Beyler yüz on altı vurdum birine.
Gir yayına bak. yüz on yedi.
Şurada yüz on altı dedim. yüz on altı, yüz on.
Sağ şunu.
yüz on vurdum birine. Oğlum kim oynayamıyor? Eymen sen mi oynayamıyorum dedin?
Evet.
Niye dedin? Oynayamıyorum demiyor da falan dedin. Sen mi dedin onu?
Ha, evet onu ben dedim.
Gel gel.
Oğlum niye, niye tilt ediyorsun ya? Bas bas.
Beyler silah yok, yardım.
<laughs> Ya bak kanka seni engellerim.
Birine yüz on vurdum.
Ya biri şunu açsın, ben burada kaldım.
Sus sus.
Ben bilmiyorum açmayı.
Nasıl açmayı, gel. Kıracağım kazmayla. Ha, o mu? Ne yapıyorsun
Ha, olmuyor mu?
Ya beyler ben açtım ya.
Eymen?
Ben açıyorum, şu evin arkasında adam var. Bir tane de basma.
Silah verin.
İki kişi var.
Ya nasıl?
Oğlum ne ping girdi.
Öldüm. Oğlum yardıma niye gelmiyorsun?
Geldim. Eymen'de kit var.
Bende silah yok. He aynen, bende kit var.
Git ver. Eymen al şunu.
Dur.
La bunu değil. Adam geldi, adam geldi, adam geldi, adam geldi, adam.
Ver onu. Ya hayır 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 ya.
Vurdum. Nak, biri nak. Takım lideri nak. Allah.
Oğlum bu nasıl ya?
Ay.
Bu nasıl yayın ya? Yayını kapat aç. Yiğit.
Niye?
Kapat ya, rezil olduk, kapat.
<laughs>
Hı.
Kapat aç ya gerçekten. Daha giriş yaptım diye bile bir şey demedin bana.
Tam sayılmıyor da.
Ona göre şey yapalım ya.
Arkadaşlar bu sayılmıyordu. Sıkıntı yok.
Kapat oğlum, kapat kapat.
<laughs>
Oğlum gerçekten yemin ediyorum bak. Valla kapat sonra açarsın. Ya bir daha şimdi bir daha açarsın.
Niye oğlum?
Şimdi bir daha açarsın.
Neden böyle bir şey yapıyorsun?
Yapma.
Abi bakıyorum.
Hayır.
Bir bakıyorum. Ben hiç bakmıyorum. Hadi bakıyorum.
Hayır.
Nadir kostümü var. Kimin nadir kostümü var? Can. Eymen'in mi? Başlangıç paketi onu diyorsan.
Oğlum bırakır mısın?
Hangi kostüm diyorsun lan?
Kimle konuş?
Seninkini diyor.
Oğlum Emre'nin nadir kostüm varsa benim daha da nadir kostümüm var. Ben ilk gelen savaş ilk gelen başlangıç paketi var bende.
Ha, izlediğinizin diyor.
Başlangıç paketi.
Bilmiyorum, görmedim. Elit ajan. Ha, aynen aynen.
Ha, chatten mi yazıyor?
Aynen.
Abi ne oluyor?
Ya Efe bırakır mısın?
Yayın on kişi olursa çok güzel bir içerikle karşınıza çıkacağım. Nereye atlayalım? Dursanız az. Çok birazcık çok yakın bir yere atlamayalım da.
Kendimize oyun oynuyoruz.
Bir şey yapıyorum da.
Böyle kal.
Yiğit atlamadın.
Lan bu ne?
Atla Yiğit, yapma yapma.
Aha, oyun dondu.
Yiğit.
Gitmiyorsun.
Aferin.
Gidiyorum.
Annem izin vermeyecek.
Hiçbir şey almıyor.
Gidiyorum.
Aa, ben yetişemeyeceğim lan.
Ha, atlayacağım. Ha.
Atlarsın.
Ya neden?
Oğlum ya bunda bin alalım bari.
Atlıyoruz? Nereye atlıyoruz nereye?
Ya yayın mayın açma, bu ne abi?
Şuraya.
Benim kardeşim rahat durmuyor. Allah rezil ediyor beni, bu ne?
Hiç. <laughs> Aa, şurada ne var lan?
Açma yayın abi. Yok ben yayın açarsam çıkacağım gruptan.
Harbi ya. Ya ben de.